Sivilcelerden, iltihaplı aknelerden, uçuklardan, çıbanlardan, irinli kabartılardan, kırmızı lezyonlardan kurtulmak için her şeyi denediniz, yine de geçiremediniz. O zaman yüzde yüz sonuç alacağınız modern tıbbın son mucizesi mikronize kükürt formüllü Petracin Krem'le tanışın. En zorlu sivilceleri kurutup sorunsuz bir cilt tedavisi sunacak Petracin Krem şimdiye kadarki en güçlü sivilce giderici. Yapılan testler sonucunda Petracin Krem küçük sivilceleri üç saatte, normal sivilceleri altı saatte, iltihaplı akneleri on beş saatte ve irinli, kriterli akneleri en fazla yirmi dört saat içinde kurutur, iyileştirir, tedavi eder. Cildinizi bozan tüm sivilce izlerini kısa sürede yok eder. Geriye ne bir tortu ne bir iz bırakır. Evinizde sorunsuz bir sivilce tedavisi için size bir tek Petracin Krem yeter. Dermatologların tavsiyesi Petracin Krem şimdi urav nokta com nokta tr ve tüm eczanelerde.